Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, bahçemize ve köyümüze hoş geldiniz.
Heh, bu ayrılıyor.
İyi maşallah.
Şimdi buna bir zeytinyağı böyle sürdük mü böyle of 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 of.
Bir zeytinyağı da.
O diyor ben piştim. Şimdi onu iki üç defa daha böyle bu işlemi yapacağız. Bugün menüde e, mangalda çupra var.
Evet. Abi Kemal'in yeri diyebilir miyiz buraya?
Olabilir, olabilir. Bunun püf noktası bu. Sadece de bu. Zeytinyağı sürüyorsunuz. Mesela şu şimdi şey yapmıyor. Ellediği zaman parçalanır. Zaten kendisi ayrılıyor.
Ee, kendisi ayrılmaya başlayınca çevirme, çevirme vakti geldi demektir değil mi abi?
O zaman, o zaman çevirebilirsiniz. Ondan sonra iki üç tur daha atacaksınız. Hala ayrılmıyor. Bakın. Herhalde bu gördün mü? Yapışmış.
Evet.
Ha, şimdi buna bir zeytinyağı şöyle boya boya yapar gibi. Tamam, bak ne güzel oldu. Derisi yandı.
Evet.
İçi onun şeyi gibi oldu. Lokum.
Lokum gibi değil mi?
Evet. Şunlar ne durumda? Cızıltıları duyuyor musun?
Evet.
Ha, bu erken. Lokum gibi oldu. Lokum. Derisi az kaldı.
Abi pişti mi çupuralar?
Derisi yandı biraz da önemli değil. İçi baksan süt gibi. Ateşi kuvvetli oldu. Bak içi süt süt.
Oo maşallah.
Biraz daha dursun. Önemli değil derisini.
Şuradan arkadaşlar bacayı çekeyim.
Şuna baksana.
Evet.
Kürdan yok değil mi burada?
Evet arkadaşlar, abim çevirip çevirip yağlıyor.
Evet. Püf, evet.
Lezzete lezzet katıyor.
Püf noktası bu ya. Başka hiçbir şeye gerek yok. Çevireceksin zeytinyağı. Çevireceksin zeytinyağı. Bak parlıyor.
Evet.
Çok güzel oldu ya. Bir tur daha çevirdik mi? Bak, balık patladı şuradan. Bak.
Sırtı yarıldı değil mi?
Evet bak, bak içi içi kaynıyor sanki tavada gibi.
Evet. Alttan ateşin.
Hiçbir şey yapmıyorum ben. Sadece böyle zeytinyağı çeviriyorum. Zeytinyağı çeviriyorum. Çeviriyorum. üç dört kere böyle yapıyorum. Lokum gibi oluyor. Yapışmıyor bile.
Evet.
Bak. Hep kaynıyor içinden. Şu an fokur fokur pişiyor.
Kolay gelsin. Oo,
Sağ ol.
Sağ ol.
muhteşem.
Kemal Usta'nın yerine hoş geldiniz.
Evet, Kemal'in yeri.
Hmm.
Bak nasıl kaynıyor içinden, görüyor musun Sertab? Pişiyor için için.
Koku acıktırdım biraz.
Acıkmadım ben. Ben çok yedim kahvaltıda ya. Menemen harikaydı. Ama onu da yerim yani. <laughs> Acıkmasam da yerim.
Tamam.
Çok güzel görünüyor. Çok büyükmüş onlar ya.
Dedim size ben.
Tabii ya.
Dumandan balığı göremiyorum. Demin tutuştu, kuyrukları yandı.
Şimdi salalım anne.
Son bir kere daha mı yapayım mı acaba?
Evet abim şimdi şey yapacak. Abi şöyle.
Lokum. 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 Bu kılçığına lokum. Lokum. Lokum tamam.
Ey maşallah.
Bir son darbeyi bir daha vurayım. Bir saniye.
Evet arkadaşlar. Çupralarımız pişti sayılır. Nar gibi kızardı. Zeytinyağını da yiyince iyice lezzetlendi. Abi balıklar oldu galiba ha?
Oldu, oldu. On numara oldu.
Ey maşallah.
Mangal yabancı diye bilemedik. Oh, kuyruğu yandı. Hadi bakalım. Afiyet olsun bize.
Evet arkadaşlar. Abi onu da
Kuyruğu görünmesin. <laughs> Montajda sil.
Evet.
Şunu bunları çeksin.
Ey maşallah. Hadi bakalım, bereketli olsun.
Bu teli fırçalayalım, sonra yapalım.
Yok yok, sonra yaparız abi. Evet arkadaşlar. Balıklarımız sofraya geldi. Salatamız hazır. Abim servis yapıyor.
Yeni topladım marulları, yeni kopardım.
Evet, marullar, soğanlar, taze soğanlar bahçemizden. Naneler. Ama limon bahçemizden değil tabi.
Bu tabakta bir tanesi kalsın.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam abim şu an servis yapıyor. Biz yemeğe geçeceğiz.
Evet. Kemal'in yerindeyiz arkadaşlar.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Hadi afiyet olsun. Arkadaşlar e, yemeğimizi yedik. Misafirlerimizi uğurladık. Eve dönüş yolundayız. İzlediğiniz için ve destekleriniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zillerini açmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.